Hatay'ın İskenderun ilçesinde Öğretmenler Günü'nde öğrenciler ellerindeki yüzlerce balonu gökyüzüne bıraktı. Okulun pencerelerindeki öğretmenlerin resimleri de dikkat çekti. İskenderun 5 Temmuz İlkokulu'nda düzenlenen Öğretmenler Günü kutlamalarında öğretmenlerin fotoğrafları okulun pencerelerine asılarak öğretmenler sürpriz yapıldı. Ardından düzenlenen törende ise öğrenciler ellerindeki balonları gökyüzüne bıraktılar. Öğretmenim şarkısı eşliğinde renk renk balonlar gökyüzünü süsledi. Okul müdürü Hüseyin Gündüz ve tüm öğretmenler bu mutlu günlerinde öğrenciler ve veliler ile bir araya gelerek unutulmaz anları paylaştılar.